Yumurta dondurma niçin önemlidir sevgili hanımlar? Niçin yumurta dondurma popüler oldu veya bu konu konuşuluyor? Özellikle çevresel faktörler, bazen genetik faktörler ailevi olarak erken menopoz olabilir ama çevresel faktörlerin de etkisiyle geçirilmiş cerrahiler, çikolata kisti, dermoid kist sonrası çikolata kisti ve dermoid kistin alanının tabii ki ameliyattan sonra boşaltıldıktan sonra yumurtalık rezervinin düşmesinden sonra yumurta sayısı azalabiliyor, erken menopoza gidiş olabiliyor. Bu şekilde de bizim yumurtalara daha sonraki yıllarda ihtiyacımız olacağını bildiğimiz için önceden bu yumurtaları dondurmamız gerekiyor. AMH değeri 1.1'in altında ise biz yumurtalık rezervi azaldı diyoruz. Yumurta sayısı 10'un altında ise azalmaya başladı diyoruz. Ancak 4'ün altındaysa çok düşüktür. 7'nin altındaysa orta derecede düşük diyebiliriz. Aynı şekilde AMH değeri 1.5'un altında ise de yasal olarak yumurta dondurma şansımız var. Kemoterapi, radyoterapi gibi tedaviler göreceksek bu tedavilerden önce yumurta dondurma yapılabilir. Dediğim gibi çikolata kisti, dermoid kist gibi cerrahiler öncesinde veya sonrasında yumurta sayıları düzgün kontrol edilerek yumurta dondurma yapılmalı. Sosyal olarak hiçbir sorunumuz yok. 35 yaş üzerindeyiz veya 35'e yaklaştık. Ne olacak yumurtalarım derseniz bunları yine dondurmak gerekir. 35 yaşın altındayız ama doktorumuz bize yumurta sayısı az dedi, AMH düşük dedi. Bunda zaten tıbbi olarak yumurta dondurma endikasyonu var. Yumurta dondurma tedavisi tüp bebek tedavisinin yaklaşık %80'ini kaplıyor. Yumurtaların büyütülmesi, geliştirilmesi, sonra yumurtlama iğnesinden sonra toplanıp laboratuvarımızda sağlıklı olan, matür, M2 olan oositlerin dondurulması ile sürüyor.